Elif Gök'ün şöyle bir sorusu var. Merhaba hocam. Ben, benim size bir sorum var. Okulda çeşitli müzik gösterilerinde yer alıyorum. Provalarda çok iyi gidiyorum. Hiç sorunum yok. Aynı şekilde öğretmenlerim de e, çok beğeniyor. Okuldaki öğrencilere söylerken, ha, diyor ki o öğretmenlere söylerken bir sorun yok ama öğrencilere söylerken e, heyecan duyuyorum. Çok gürültü olduğunda dikkatimi toplayamıyorum. E, şarkı söyle istemeyim kaçıyor gibi sorunlar yaşıyorum. Nasıl bunları yenebilirim diyor. E, sevgili Elif'ciğim, o kadar doğal ki yaşadığın şey. Bunu sadece sen yaşamıyorsun. Bunu profesyonel pek çok şarkıcı da yaşıyor. Yani sahneye çıktığınız zaman seyirci sizle ilgilenmiyorsa, başka başka şeylerle uğraşıp gülüyorsa, eğleniyorsa bu sizin tabii ki konsantrenizi bozar. İki tane çare öneriyorum sana. Bir, eğer seyirci seninle ilgilenmiyorsa, yani başka şeylerle uğraşıyorlarsa, ne bileyim, kendi aralarında oyun <laughs> oynuyorlarsa, gülüyorlarsa falan filan, konsantreni seninle ilgili değilse yapacağın şey kendi orkestrana dönmek. Kendi orkestrandan güç al. Gitaristine bak, onunla şarkı söyle, ondan enerjini al. Mesela bu şekilde çok iyi toparlarsın. İkinci olarak da seyirciler arasında seni dinleyen kimler varsa onları seç. Onlara bakarak şarkılarını söyle. Bunlar seni ayakta tutabilecek iki çare. O ya da üçüncü, hadi alternatif ötesi diyeyim. Bu iş profesyonel olduğu sürece, daha profesyonelleştiğin sürece karşıdakileri daha az görmeye başlayacaksın. Pek umursamayacaksın. Çünkü yaptığın şey müzik, keyif aldığın şey müzik. Tamamen kendine yaptığın işe konsantre olmaya çalış. Bu böyle. Yani beni dinliyorlar mı, dinlemiyorlar mı diye kaygılardan uzaklaşıp ben kendi keyfime bakarım de. Tabii ki motivasyonunu düşürecek. Yapacak bir şey yok buna.